Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir yazmam var. Zemini beyaz, üzerinde koyu pembe nar çiçeği ve su yeşili olan hoş bir yazmam var. Çok da güzel bir model çıkardım kızlar. Yapımı da gayet e, kolay ama gösterişli güzel bir model oldu. Şöyle ben iki tane yan yana modelimi çıkardım. <clears throat> Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Dediğim gibi gayet kolay bir yapımı var. Evet, birazcık ip koparmalı ama e, güzel olan şeyler emek ister diye düşünüyorum. Sizlerin de inşallah zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli hazırlamışımdır kızlara. Ben çok beğendim. E, ütüsü de kolay, kendi de güzel diyebilirim. Hemen şöyle iplerimi toparlayacağım ve sizlerle birlikte oyamızın yapımına geçelim hanımlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battığımızdan giriyoruz. Sık iğne ile kapattık. İpimizi sabitledik. Şöyle bir ekranımızdan netleştirelim. Şimdi başlangıç olarak üç tane zincir çekerek başlıyoruz kızlar. Yani benim şurayı şöyle üç tane zincir olarak farz edin. Tığımı ipimi bir kere alıyorum. Yandaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğim. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yaptığım yine aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. iki oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi başlangıç olarak üç tane e, kiprikle başlayalım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. Şimdi bu birinci kafesimiz kızlar. Tepesine kiprik yapmayacağız. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. Bu iki oldu. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce iki, sonra iki çıktım. üç oldu. üç tane tepesine kiprik yapmadan yuva, e, kare yuva yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle ilk yaptığım, bakın bir, iki, yani birinci yaptığım ikili trabzanın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürüyorum. altı zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığımı ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım.
İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki olarak çıktım. Son kez ipimi iki defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım ve bir tarafın yaprağını tamamladık. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En son yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında bu trabzanın yine altından girerek sık iğne ile devam edeceğiz. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu birinci yaprağımız oldu kızlar, bakın. Bu birinci yaprağımız. Hemen bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Modelimizi kuracağımız tepeye minik yuvamızı yaptık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım ve şöyle biraz itelim. Sıkı olsun. Orta dalımızı da tamamlamış olduk kızlar. Hemen şimdi diğer tarafın yaprağıyla devam edelim. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki çıktım. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra çıktım. İpimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki, iki olarak çıktım. İpimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıktım. Ve dörtlü trabzanla ikinci yaprağımızı da tamamladık. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında yine buraya altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, beş tane sık iğne yapacağız. Altıncıyı ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi diğer tarafında yaprağını bu şekilde tamamlamış olduk kızlar. Hemen şu dönüş yaptığımız ikili trabzanın tam tepesinden giriyorum. Bakın, ikili trabzanımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir defa alıyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. Bu şekilde ben iki oyamın arasına, iki motifimin arasına on tane e, kiprik bıraktım kızlar. Bence on tane yeterli. Ama isterseniz daha az ya da daha sık yapabilirsiniz siz. Tercih ara mesafesini ayarlamak sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Siz kaç tane istiyorsanız o şekilde de bırakabilirsiniz hanımlar. Ben dediğim gibi on tane bıraktım.
Bence on tane yeterlidir diye düşünüyorum. Hemen yeşil ipimi yaktım ve e, tamamladık. Yaprağımızı şöyle düzelteyim elimle. Oyamızın çimen kısmını ve yaprak kısmını bu şekilde tamamladık kızlar, bakın. Hemen beyazımızla devam edeceğiz arkadaşlar. Oyamızın ikinci aşaması olarak orta e, tomurcuk kısmını yapacağız. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi ortadaki dalımın tepeye beş zincirle minik bir yuva yapmıştık. Oradaki yuvamdan giriyorum. Telini kaçırdım. Hemen şöyle beş zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bu bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. iki, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. yedi oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Son kez aynı yuvaya girdim, kapattım. dokuz oldu. altı zincirle dokuz tane kiprik yaptık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet, üzerine bir tane zincir çekiyorum ve beyazımı da burada koparıyorum artık. Hemen şu, şu kısmı yakmak istiyorum, sökülmesin. Evet. Şimdi orta Ortayı sarı da yapabilirsiniz kızlar isterseniz. Sarı da güzel durur ama benim yazmamda sarı olmadığı için, zeminim beyaz olduğu için ben beyazla değerlendirmek istedim. Şimdi orta kısmını da bu şekilde yaptık modelimizi. Hemen e, yeşille devam edelim arkadaşlar. Sıra yeşilimize geldi. Tığıma ipimi sabitliyorum.
Şimdi oyamızın tersini döndürdük kızlar. Bakın oyamın önce dış kalıbını kuracağız. Şurada yaprağımızın, yeşil yaprağımızın tepesine dört zincirle yuva yapmıştık. Yaptığımız dört zincirlik yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Birinci kipriğimi bırakıyorum. Bakın şunu bıraktım. Hemen onun yanındakinden girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yanındakini bırakıyorum. Bir sonrakine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yanındakini bıraktım. Bir sonrakine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yanındakini bırakıyorum. Bir sonrakine girip kapattım. Bu tarafta da yine başlangıçta yaptığımız gibi bir tane e, çimen kenarda kaldı. Bir boş bir dolu olarak hep tamamını bitirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bunu da diğer yaprağımızın tepesine yaptığımız dört zincirli yuvamıza girdim, kapattım. iki zincir çektim, oyamı döndürdüm. altı zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. Bu birinci kipriğimiz. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı. altı zincirle yaptığım yuvaya ikişer zincir çekerek kiprikle tamamladık. Hemen yan taraftaki ikinci yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı. Buranın da altı tane kipriğini tamamladım. Bakın oyamız oluştu. Hemen sıradaki üçüncü yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı. Üçüncüyü de tamamladık. Sıradaki yuvama girdim. Dördüncü yuvama sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı. Dördüncüyü de tamamladık. bir, iki, üç, dört, beşinciye geçtik kızlar. Son yuvamıza girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı.
Yeşil yaprakla yaptığımız tepe yuvamıza, başlangıç ana yuvamıza giriyorum. Tepedeki yaprağımızın yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Şu ipimi şöyle geriye çekeyim. Bir tane de zincir çekip ipimizi kestik kızlar. Şu uçlarını yakacağım hemen. Evet. Güzel oldu bence. Bakın. Kalıp gibi çok hoş bir tığ oyası modeli oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Güzel de gösterişli bir model oldu. Ee, ütüsü de kolay. Kendisi de güzel. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben de sizlere inşallah anlatabilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Dediğim gibi inşallah denersiniz. Model mendilinizin bir köşesine mutlaka koymanız gereken bir model oldu. Söylemek istediklerim bu kadar. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.